Tekerli olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Bu arada Nadir Araçlar benim Instagram adresim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Tabii tekerli olan her aracın bir korunmaya da ihtiyacı var. Clio'nun da aynı şekilde bir buçuk sene kadar oldu Clio'yu alalı. Bu zaman zarfında ufak tefek bazı olumsuz şeyler de yaşadım. Mesela park halindeyken yan taraftaki aracın kapısını açmasıyla kapıma temas oldu. Hala izi duruyor. Mesela bir de ön tamponu artık ben mi sürttüm ya da başka bir araç manevra esnasında mı sürttü? Ufak da bir orada izimiz var. Bunun önüne geçmek için arkadaşlar böyle bir kamera aldım. D D P I ya da D D P I'yi artık siz nasıl söylüyorsanız N beş modeli dual. Yani çift kamera hem ön tarafta hem de arka tarafta kayıt yapabiliyoruz. Bir de bunun radar kitini aldım. Radar kitinin özelliği yedi yirmi dört kayıt yapabiliyor. Önünde bir hareket sensörü var. Araç bir temas aldığında, yani bir sallanma, titreşim aldığında ya da önünden bir şey geçtiğinde kayıt altına alabiliyor. Video devreye giriyor. yedi yirmi dört aracı koruma altına almış olabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle güzel de bir ürün. Kamera tabii ki micro S D karta kayıt altına alıyor bütün görüntüleri. Döngüsel olarak kaydediyor. En son görüntü bittikçe tekrar üstüne kaydetmeye devam ediyor. Bu görüntüleri nasıl alacağız? Hafıza kartını her seferinde çıkartıp takmamıza gerek yok. Çünkü telefon bağlantısı da var. İstenirse şuradaki kare kodu okutarak hem Android hem de iOS telefonlara buradan uygulamasını indirip telefonla kameraya bağlanabilirsiniz. Bağlandığınızda görüntüler direkt telefona inmiyor. Yani telefonunuzun hafızasını doldurmanıza gerek yok. Direkt gördüğünüz, istediğiniz videoyu oradan izleyebiliyorsunuz. İsterseniz telefonunuza indirebiliyorsunuz veya paylaşabiliyorsunuz. Böyle güzel bir ürün ve demişken artık yavaş yavaş başlayayım ben bunu açmaya. üç M'in bantı var. Hem büyük hem küçük. Çünkü arka tarafa da takacağız. Bir de en önemli özellik arkadaşlar, yapıştıracağımız yerde bu bantlar bazen bir yapışkan bırakabiliyor. Özellikle bu eski H G S'ler, O G S'ler vardı. Onları yapıştırdığımızda cama ya da benim araçta işte site girişinin kartı vardı. Onu sökerken bayağı bir uğraştırmıştı beni. Arkasında yapışkan kalmıştı. Onun için bakın buraya böyle bir plastik bir parça yapılmış. Hem şeffaf. Şunun kenarında tutma yeri var. Buradan tutup çektiğinizde iz kalmadan arkadaşlar bunu daha sonrasında yerinden sökebilirsiniz. İşte aracınızı sattınız, kamerayı yeni aracınıza takmak istiyorsunuz. Bu şekilde bir söküm gerçekleştirebilirsiniz. Bu da güzel bir özellik. Bu da ayrı bir yerde verilmiş ve içerisinde de bir kullanım kılavuzu var. Kamerada yalnız bayağı bir ağırmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yüksek sıcaklıklara dayanıklı çünkü süper kapasitör bir batarya var. Bu bataryada yüksek sıcaklık veya düş-, düşük sıcaklıkta rahatlıkla çalışmaya devam edecektir. Ön camında çizilmemesi için üzerinde de bir böyle bir koruma folyosu yapılmış. Yine bak yapışkanı da burada. Hafıza kartını da şöyle yan tarafına ekliyoruz. Şimdi bunu kenara koyalım. Arka kamera da burada.
Ve kocaman, evet, böyle bir kameranın bağlantısı var. O daha küçük. Ön kamera dört K yapıyor ve arka kamerayı da hangi yönde takmamız gerekiyorsa üzerinde de böyle bir ok işareti yapılmış. Bu şekilde takıyoruz arka tarafa. Ön taraf için bir bağlantı kablosu bu tip C'den tip A'ya dönüşümlü şekilde yapılmış. Şöyle iki tarafını göstereyim. İstenirse çakmaklığa takılabilecek bir aparatı da var. Arka tarafa kabloyu götürmek için böyle uzun bir kablo var burada. Güzel bir cırt cırtlı bantla yapılmış. Burada bir bakalım bu neydi? Evet, çakmaklık arkadaşlar. Siz radar özelliğini almazsanız bu şekilde çakmaklıkla beraber geliyor. O B D cihazımız bu. Bunu her araçta zaten bir O B D girişi oluyor. Direkt yedi yirmi dört kayıt almak için bunu direkt O B D'ye bağlamamız lazım. Oradan bağladığınızda yine burada da tip C girişi var. Diğer tarafında bayağı da uzun bir şekilde yapılmış arkadaşlar. Böyle hazır bağlantıları da kendi üzerinde hazır yapılmış şekilde geliyor. Bu şekilde bağladığınızda yedi yirmi dört kayıtta duruyor. Radarımız da bu arkadaşlar. Şurada hareket sensörü içerisinde olan, bakın böyle bir tip C girişi olan bir parçamız. Ufak da bir parça. Bu diğerinden hafif bayağı bir. Ve önü böyle bu şekilde bir radar şeklinde yapılmış. Evet, telefondan görüntü yardımını da aldık. Bu şekilde yapıştırdım. Hemen karenin içerisine. Gayet de güzel oldu. Şimdi arkadaki kamerayı takalım. Sonra bağlantılarını yapalım. Daha sonra O B D'den direkt giriş bağlantısını nasıl yapacağız onu da size göstereyim. Aracımın da maşallah var. Bayağı da bir kirli. Hem görmüş olacağız. Kirli araçta, özellikle bu kirli camda nasıl bir görüntü verecek onu da göreceğiz. Renault sağ olsun bana bir güzellik yapmış. Tam merkeze bir çizgi atmış. Tam bu çizginin üzerine şu iki rezistansın arasına bu şeffaf parçayı yapıştıracağım. Bunun üzerine de evet, hızlı bir misafirimiz var. Oo, Sola Türk. Bakın. İzmit üzerinden geçiyor. Oo, bayağı bir alçaldı. Vallahi güzel bir şey oldu. Bu up dediği kısım tabii bagajı kapatınca aracın tavanına doğru olması lazım diye düşünüyorum. Şimdi onu da netleştireceğiz. Şöyle takayım buraya tam merkeze doğru. Direkt bu bağlantıyı açtım. Bayağı bir uzun bir kablo var burada ya. Yani bunda iki araba falan bağlanabilir. Öyle bir uzun yapılmış. Direkt buradan bir bağlantı yeri var. Bunun ağzı bunun içine giriyor. Şöyle bir kancası var. Geçeceği yer belli. İki uçta birbirine aldığınız zaman bu şekilde bağlantımızı yaptık. Şimdi bunu ön tarafa götüreceğiz. Ön kameramıza giriş yapacağız buradan. Ben şimdi direkt buradan götüreceğim. Daha sonrasında kablolama, kabloyu gizleme işlemine geçeceğim arkadaşlar. Hadi ön tarafa geçelim. Kablonun diğer ucu burada. Hemen kameranın üzerinde şurada girişin olduğu yerde bir tane daha bunun girişi var arkadaşlar. Bunu da buraya takayım.
Onu da bağladık. Evet, tıkladı. Arka kamera ayarında yaptım. Son açıya getirdim. Bundan bir tık daha aşağı getirdim ama bu sefer sileceğim kameraya giriyor. Bunu ayarlayabilirsiniz. Yani tampon tampon ama isterseniz gayet net bir şekilde arkadaki aracın plakasını ben okuyabiliyorum. Şu an görünüyor. Tabii gece acaba ne olacak? Onu da merak ediyorum. Evet, radar sensörünü de kameranın hemen yan tarafına, buradaki bizim aracın sensörünün de ikisinin arasına yerleştirdim. Bakalım burada nasıl duracak. Buradaki güç çıkışını direkt kameraya bağlıyorsunuz. Asıl enerjiyi artık buradan, yan tarafında bir U S B giriş var. Hemen şuradaki parçadan gireceğiz. O B D parçasında bakın burada U S B tip C girişi var. Bunu da direkt O B D'ye bağladık mı enerjiyi alacağız. Aracımın O B D girişi hemen bu alt tarafta, şöyle konsolun altına doğru, şuraya doğru yapılmış ve açık. O B D bağlantısını yaptık. Artık kablolamaya sıra geldi. Enerjiyi de buradan alacağız. Şöyle kabloları şöyle üst tarafa doğru ben bir alayım. Aracın içerisine bir geleyim. En son kablolama işi kaldı. Bağlantı oldu. Arka kameranın bağlantısı nerede? Burada. Onu da şöyle buraya bir takayım. Tüm bağlantıları yaptım. Şu an radarı aktif ettik. Aracımı çalıştırdım. Enerji de geldi zaten. Asıl önemli olan aracı kapattıktan sonra bakalım aktif olacak mı? Şu an çalışır vaziyette. Burası yeşil yandı. Arka kamerada aktif oldu. Bütün her yere enerji gidiyor. Şöyle arka görüntüye geçeyim. Arkası da bu şekilde. Bakın arka cam çamurlu olduğu halde bayağı bir net bir görüntü var. Montaja başladık. Şu çok kolay birleştiriyor işi. Bir tarafı daha böyle yuvarlak yapılmış. Bir tarafı daha keskin. Şöyle tavanın arkasına doğru kabloyu itikliyoruz. Ortadan kaldıracağız. Şöyle arka tarafa doğru bu şekilde buradan gitti. Şöyle şu aradan geçireceğim. Plastiği biraz esnetip şu ikisinin arasından şuradaki contanın altına doğru burayı yerleştireceğim. Hatta buna bile gerek yok. Şöyle kabloyu bakın bir yerden sonra zaten kendi otomatikman gidiyor. Arka kablolamam içeriden bu şekilde görünüyor. Gayet de güzel oldu. Hiçbir fazlalık yok. Tamamen aracın içerisinde duruyor arkadaşlar. Görüntüyü de hiç engellemiyor. Güzel oldu. Vallahi hoşuma gitti.
Arkadaşlar araç şu an kilitli vaziyette. Bakalım sensör çalışıyor mu? Evet. Kırmızı ışığı görebiliyor musunuz? Ön camda yaklaştıkça kayda başladı. Şöyle yana doğru çekileyim. Yeni görmeye başladı. Bakın. Kayıt alıyor şu anda. Kırmızı ışık yanıp sönmeye başladı. İki gündür D D P I N beş Dual kamerayı kullanıyorum. Bayağı da bir deneyimledim. Ee, iki gündür de hava bayağı bir yağışlıydı ve kötüydü. Araç bolca çamur vaziyette. Görüntülerin hepsi bu kirli vaziyette çekilmiş durumda. Özellikle ön kamera çok net, tam istediğim gibi, hatta üstünde bile diyebilirim performans olarak. Arka tarafta daha çok çamur biriktiği halde arka tarafın görüntüsü de yine beklentimin üzerinde bir görüntüye sahip. Özellikle araçların plakaları önemli olan kısmı rengi, plakası, şekli, şemali çok net bir şekilde görünüyor. Bu konuda benden geçer not aldı ki ön kamera bayağı bir akıllı özellikler var. A D A S sistemleri dediğimiz şerit takip gibi özellikler var ve karşıdan gelen aracın veya yanından geçtiğiniz aracın da hızını göstermek gibi bir özellikler var. Bunlar güzel özellikler olmuş. Detayları, bunları beğendim arkadaşlar. Benden geçer not aldı. Eklemediğim bazı şeyler var. Mesela hafıza kartı. Ben bir otuz iki gigabaytlık elimde hafıza kartı vardı. Onu taktım. Çünkü kutunun içerisinden bir hafıza kartı çıkmıyor ama cihazın kendi hafızası var. Onu söyleyeyim. E, cihaza hafıza kartı takmazsanız sesli olarak kendi uyarıyor. Hafıza kartı yok diyor, konuşuyor. E, taktığınızda da bu hafıza kartına döngüsel olarak kaydediyor. otuz iki gigabaytlık hafıza kartına neredeyse bir günlük bir görüntü alıyor. Hem ön görüntü, hem arka görüntü, hem de böyle önemli gördüğü fotoğraflama şeklinde de fotoğraflar alıyor. Artı konum bilgisiyle ilgili de bazı detaylar alıyor. Telefondan bağlandığımda geceki durumu görebiliyorum. Orada mesela ne kadar enerji çekmiş. Aracın tabii ki O B D'den bağlı olduğu için aracın aküsünün değerini de okuyabiliyor. Burada ben ayarlamamıştım. Sistem otomatik olarak on iki volta ayarlanmış. Onu arttırıp azaltabiliyorsunuz. Akü voltajı on iki voltun altına veya on iki volta yakın değere inmeye başladığında otomatik olarak kendini durduruyor ve akünün tekrar kendini toparlamasını bekliyor. Daha sonrasında tekrar yine sensör aktif oluyor. Bu da güzel bir değer. Hani böyle aküm biter mi acaba, e, gece durursa ne olur gibi herhangi bir şey bir söz konusu değil. Bu da yine fark ettiğim güzel bir özellik olmuş. Kameranın ne kadar önemli olduğunu bugün bir kez daha yaşadım. Hatta buradan beş dakika önce diyebilirim. O görüntüleri de ekleyeceğim arkadaşlar. Çok net bir şekilde çıktı. Sol şeritten devam ediyorum. Sağ şeritte bir kamyon var. Kamyon sinyal verdi. Tam böyle battı çıktıya girmek üzereyiz. Ben de süratim olduğu için biraz e, geçmek istedim o hızla. Geçmemle kamyoncunun önündeki aracın geri geri tünelden geri geri çıktığını gördüm. Ya tünelde adam geri geri geliyor. Geri geri geliyor arkadaş. İşte bu bir kamera kaydı olması gerekiyor arkadaşlar böyle durumlarda. Nasıl bir cesaret, nasıl bir mantık, nasıl bir düşünce aklım almıyor. Çok enteresan bir durum. Bu kayı, görüntüyü görünce siz de hak vereceksiniz. Hem arka kamera hem de ön kamera çok net bir şekilde çekmiş. Tekrar izledim ben çünkü durunca baktığımda ya, enteresan bir durum arkadaşlar. Bu gibi durumlarda mağdur olmamak için D D P I N beş Dual kamerayı size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Alt tarafta indirim linkleri olacak. Oradan da hem uygun fiyatlı bu kameraya sahip olabilirsiniz. İzlediğiniz, beğendiğiniz, yorum yaptığınız için ve halen kanalıma abone değilseniz de abone olduğunuz için de çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.